Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar önümdeki gördüğünüz bu duvar kağıdı nasıl yapılır onu size göstereceğim. İlk önce buradan Chrome web mağazasına giriyoruz. Sonra temalara basıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Sonra buradan diğer önerilenler kısmına geliyoruz. Aşağıya gidiyoruz. Pardon. Hala aşağı iniyoruz. Bunu, bunu birazcık aşağı inmemiz lazım arkadaşlar. Birazcık uzun sürebilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, siz istediğinizi seçin. İstediğiniz şeye tıklayın. Sonra arkadaşlar buradan Chrome'a ekle deyin. Sonra arkadaşlar Chrome'a ekle deyin. Bakın denetleniyor diyor. Sonra burada Chrome ekleniyor diyor. Onları siz aldırmayın. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi yaptık. Karşımıza böyle bir şey çıktı. Bunu arkadaşlar geri de alabilirsiniz. Burada böyle geri al tuşu var. Geri ala basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yeniden böyle oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla bunun gibi duvar kağıdı nasıl yapılır videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.